Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İstefti kalbek hadisi bazen yanlış anlaşılıyor ve insanlar gelip hocam kalbime danıştım böyle dedi, ondan sonra böyle yaptım. Kalbim böyle mutmain oldu, ondan sonra şöyle yaptım diye kullanıyor. Bu hadisi asıl üzere çevirmek için yani çevirip de öyle algılamamız lazım. Bazılarımızın anladığı gibi değil. Bu hadis dinimiz için ihtiyatlı olma hadisidir. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam estefti kalbek derken yani mesela işte e, soruyor, ben şuradan şuraya gidiyorum, namazı cem etsem olur mu? Veya havada birazcık bulut var, namazı cem etsem olur mu gibi yani farazi şeyler söylüyorum ben. Ee, ve mesela diyelim ki kişiye dendi ki evet namazını cem edebilirsin. Böyle bir ruhsat var dendi. Ee, bu insan kalbi mutmain olmadı. Yine de ben devam yani tamam kılmak istiyorum dese bu durum için caizdir. Ama tam tersi için mesela sordu işte sadece böyle ufacık yağmur yağıyor, yani elbise ıslanmıyor. Bu durumda benim namazı cem etme hakkım var mı? Hoca ona diyor ki hayır, böyle bir hakkın yok çünkü elbisenin yaşlanması, ıslanması gerekiyor e, yağmurdan e, ki cem edebil diye. Bu durumda gelip de diyemez, Aa, ben sordum o olmaz dedi de benim kalbim diyor ki olur sen yap. Bu durumda olmaz. Neye dayanarak? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diğer hadislerine bakarak bu hadisin sadece bu yönden kullanıldığını, yani dinin için ihtiyatlı olanı yapabilirsin konusunda e, bu hadis var. E, sakın bunu tersine veya yanlışa e, kullanıp harama bulaşmayın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.